Arkadaşlar şimdi burası da abimizin yeri yine. Şöyle göstereyim, bunlar daha 2 yaşında falan civarında olanlar. Çok güzel böyle bahçeyi size bir de kuş bakışı <laughs> gezdirmiyorum. Yukarıdan gezdiriyorum. Biliyorsunuz ben o kuş bakışı lafına hastayım. Ha, burası direkt asfalta cephe bu arada. Arabamızı zaten bıraktık şeye. Görüyorsunuz buradan. Bahçenin içine girmedik. Bahçenin içine hani araç ya da bilmem ne girer mi diye sormanıza gerek yok. Görüyorsunuz dümdüz kaymak gibi. Zaten demir kapısı da var.
Komple telli abi kenarı.
Ha, etraf komple telle çevrili. Taş duvarlar var. Görüyorsunuz zaten, bunu daha önce de gösterdim. Tek kelimeyle muhteşem bir yer diyorum. Yani burada ben alayım işte ticaretimi yapayım, yaşayayım. Benim de bu köyde bir yerim olsun. İşte denizin dibinde olayım. Sahile yakın olayım diyen herkes için tek kelimeyle harika bir yer. Biraz da yoruldum bu arada, kusura bakmayın. Sabahtan da biliyorsunuz zaten biraz sesim kısıktı. Neyse o geldi yarın sonra bir dişim ağrıdı falan, ilaç aldım öyle. Bugün biraz sağlık problemleriyle uğraştık açıkçası isterseniz. Ama yine de ne oldu derseniz. Ha tabii kaybolduk <laughs> bu arada, yanlış değil. Bayağı bir 3 saat, 3 saat, 4 saat şeylerde gezdik Mersin'in dağlarında. Mut falan o bölgenin. En son tabii çıktık yine her halükarda. Orada çok güzel tarihi yerler keşfettim. Hatta bir iki üç tanesi videosunu da çektim, size gönderdim arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem bir yer diyorum size. Görüyorsunuz zaten, bak bademleri görüyorsunuz. Nasıl verimli olduğunu görüyorsunuz. Özellikle yakın çekim yapıyorum.